Evet dostlar, nerede kaldık? After'da kaldık. Hemen bakalım hızlı bir şekilde. After they finished dinner, they watched a movie ifadesi. Hemen bakalım, birlikte yazalım, not almaya devam edelim. After they finished, neyi bitirdikten sonra dinner diyoruz. Akşam yemeğini bitirdikten sonra they watched a movie diyoruz. Bir film izlemişler mesela. Bağlacı hemen kalın italik yaptım. Her daim yaptığım gibi. Fiillerimi de ikinci hali yaptım. Bunları da kızarttım. Öznelerimi de sararttım. Cümle tamamen belirginleşti. Anlam kazandı. Fiilin birinci halidir finish. İkinci halidir finished. Üçüncü halidir finished arkadaşlar. Aynı şekilde fiilin birinci halidir watch. İkinci halidir watched. Üçüncü halidir watched diye düşüneceğiz. Fiillerin kaçıncı hallerini kullandık? Her zamanki gibi ikinci halini kullandık. Şunları da belirtelim. Cümlenin anlamı ne oldu? Basit cümleler bunlar. Her daim söylüyorum. Konuyu tam oturtalım diye. After den sonra demekti. Bitirmek den sonra birleşirse bitirdikten sonra diyeceğiz. Yani onlar dememize gerek yok. Akşam yemeğini bitirdikten sonra they watched a movie, bir film izlediler deyince onların bu işi yaptığını vurgulamış oluyorsun zaten. Bir örnek daha gelsin. After the guests arrived, after the guests arrived diyoruz. Hani ne olduktan sonra? Guest misafir demek, guest konuk demek. Misafirler, konuklar geldikten sonra we started serving dinner. We started serving dinner. Akşam yemeğini yapmaya başladık diyoruz. Servis etmeye başladık diyoruz. Özür dilerim. Özneleri bir sarartalım. Farklı iki özne var. Fiilleri kızartalım. İkinci hal çekimlemeleri var. Hangisi neyin çekimlemesi? Fiilin birinci hali arrive, reach, get. Bunlar come, varmak, ulaşmak demekti. Arrived diyoruz. Üçüncü halde arrived oluyor. Aynı şekilde fiilin birinci hali start. Fiilin birinci hali start arkadaşlar. Start, started ya da started şeklinde 2 ve 3. hal oluyorlar. Fiillerin ikinci halini kullandık. Past 1'i past 1'e bağlıyoruz çünkü. Guest misafir, konuk demekti. Host ev sahibi demekti. Daha önce analiz çalışmalarında vardı. Arrive, reach, get, come bunlar ulaşmak, varmak demekti. Start'la begin zaten başlamak demekti. Hemen kopyala yapıştır yaptım. Şunun formatını aldım. İçini dolduruyorum. Ne diyeceğim? Misafirler, konuklar Geldikten sonra, çünkü burada den sonra var, gelmek var. Gelmekten sonra birleştir, geldikten sonra. Konuklar geldikten sonra we started serving dinner. We started serving dinner. Yemeği, yani akşam yemeğini servis etmeye başladık diyeceğiz. Akşam yemeğini servis etmeye başladık. We started, biz başladık diyoruz. Started serving. Şurada şöyle bir gerund infinitive bilgisi vermek istiyorum. İngilizce'de başlamak anlamına gelen start ve begin var. Bunların ikisi de başlamak demekti. Fiilimsi olarak start, verb ing kullanırsınız. Begin to verb 1 kullanırsınız. Bu yaygındır. Ama start'tan sonra da begin'den sonra da gerund ya da infinitive kullanmanız bir şeyi değiştirmez. Yani start ve begin başlamak demektir. Infinitive ya da gerund alabilir, ing ya da to verb 1 alabilir. Ama ve lakin start'ın verb ing alması, begin'in to verb 1 alması daha yaygındır, daha güzeldir arkadaşlar. Start verb ing yapmaya başlamak, begin to verb 1 yapmaya başlamak. İkisi de yapmaya başlamak demektir. Araya eşittir atıyorum. Start verb ing, begin to verb 1 ikisi de yapmaya başlamak demektir. İşte ne diyorum? Start serving, servis etmeye başlamak. Begin to serve, servis etmeye başlamak oluyor sevgili dostlar. İkisi de gerund ya da infinitive alabilir ama start gerund almaya, begin infinitive almaya daha müsait, daha yaygın, daha çok kullanılıyor bu ifadede. After'dan sonra demekti. Before ne demek? Den önce demek. Before ne demek? Den önce demek. Before he left, before he left, leave'in ikinci halidir. Ayrılmanın, çıkmanın, gitmenin ikinci halidir. O çıktıktan sonra, o ayrıldıktan sonra he locked all the doors. He locked all the doors. Sen şimdi buradaki had'leri merak ediyorsun. Parantez içinde bir şeyler var. Birazdan söyleyeceğim. Konuyu kapatırken paketleyeceğim orayı da. Bağlacı şöyle bir vurgulayalım. Kalın italik özneleri sarartalım öncelikle. Ortak iki özne var. Fiillerin ikinci halinde kızarttım. Cümle tamamen kabak çiçeği gibi çıktı ortaya. Bakalım hangisi neyin ikinci hali? Fiilin birinci halidir leave, ikinci halidir left, üçüncü halidir left. Fiilin birinci halidir aynı şekilde lock, kitlemek, unlock, açmak demekti. Hatırlarsın bunları. Locked, ikinci hali, locked, üçüncü hali. Biz burada fiillerin ikinci halini kullanıyoruz. Çünkü oldu oldu mantığı var. İşte burada gördüğün gibi before he left, çıkmadan önce, gitmeden önce, ayrılmadan önce. Bu şekilde düşünüyorum çeviriyi. Çıkmadan önce diyeceğim. Daha güzel oluyor bence. Çıkmadan önce.
O demenize gerek yok. Çıkmadan önce fiil yazınca zaten kim olduğunu söylüyorsunuz son ekle. He locked all the doors. Tüm kapıları kilitledi diyoruz arkadaşlar. Hani lock kilitlemek, all the doors tüm kapıları, bütün kapıları kilitledi diyoruz gördüğünüz gibi. Bir tane daha before'lu cümle. Before she saw a surprise gift. Sürpriz bir hediye görmeden önce, before she saw the surprise gift. Bakalım. Okay, the olsa daha güzel olur ya da a olsa da olur. Yani the surprise gift dersen sürpriz hediyeyi görmeden önce, a surprise gift yazarsan sürpriz bir hediyeyi görmeden önce, sürpriz hediyeyi görmeden önce. Ben buna the yazmak istiyorum burada. Fark etmez arkadaşlar. Anlamsal açıdan birinde belirli the yazarsan sürpriz hediyeyi, belli olan hediyeyi. A yazarsan sürpriz bir herhangi bir hediye oluyor. Before she saw the surprise gift, she opened the door. She opened the door diyorum arkadaşlar. İşte özneler. Sararttım. İşte fiiller ikinci haldeler. Hemen hangisi neyin ikinci hali? Fiilin birinci halidir see, ikinci halidir saw, üçüncü halidir seen. Aynı şekilde fiilin birinci halidir open, ikinci halidir opened, üçüncü halidir opened. Pekala. Fiillerin ikinci hallerini kullandım. Anlam ne oldu sevgili arkadaşım? Anlam ne oldu? Hemen ona da bakalım. Before she saw, see görmek, before'den önce, görmekten önce eşittir görmeden önce. Sürpriz hediyeyi görmeden önce virgül she opened the door, kapıyı açtı. Yani kapıyı açıyor ve hediyeyi görüyor diye düşüneceğiz. Before mantığı da bu şekilde. Son olarak until mantığı. Until the baby stopped crying. Until the baby stopped crying. Until'e kadar demekti, hatırla. Until the baby stopped crying. Şimdi stop durmak. The baby benim öznem burada. I ikinci, yani ana cümlenin öznesi. Fiilleri de şöyle bir kızartalım. Didn't sleep demişiz. Bu sefer olumsuz kullanmışız. Past bir olumsuz yapmak için didn't artı fiilin birinci hali kullanılıyor biliyorsunuz. Hemen bakıyorum. Fiilin birinci halidir stop. İkinci halidir stopped. Üçüncü halidir stopped. Biz burada fiilin ikinci halini kullandık. Gördüğünüz gibi. Until ne demek? Till ne demek? E kadar demek. Stop durmak. Stop durana kadar. Bebek ağlamayı durana kadar olmuyor. Bebek ağlamayı kesene kadar diyeceğiz. I didn't sleep, uyumadım diyeceğiz. Bebek ağlamayı kesene kadar, I didn't sleep, ağlamayı bırakana kadar, kesmek ya da bırakmak diye yorumlayacağım. Stop eylemini arkadaşlar.
Bebek ağlamayı kesene kadar virgül I didn't sleep, uyumadım. Onu ben uyuttum herhalde diye bir mantık çıkabilir arkadaşım. Çünkü I didn't sleep, uyumadım diyor. Uyuyamadım değil. Until he found a better job. Daha iyi bir iş. A better job. Until'e kadar demek biliyorsun. Bağlaçları kalın italik yazdım. Özneleri sararttım. Fiilleri kızarttım. İşte buradalar. Found neyin ikinci hali? Fiilin birinci halidir. Find, found. İkinci hal, found. Üçüncü hal. Aynı şekilde fiilin birinci halidir. Work. İkinci halidir. Worked. Üçüncü halidir. Worked arkadaşlar. Fiillerin kaçıncı halini kullandık burada? İkinci hallerini kullandık. Bu konunun son örneği artık burası. Since ve since then'e gireceğiz bir sonraki partta. Until he found a better job. Good'un ikinci halidir. Hani düzensiz sıfatı hatırla. İyi, daha iyi, en iyi. Good, better, the best vardı. İşte daha iyi bir iş bulana kadar, until'e kadar demek find bulmak. Until find, e kadar bulmak eşittir bulana kadar. Daha iyi bir iş bulana kadar he worked there. Orada çalıştı diyeceğiz. Daha iyi bir iş bulana kadar orada çalıştı diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Şuna da şöyle vurgu yapayım. Daha iyi bir iş, daha iyi bir iş bulana kadar orada, virgül koyacağız tabii ki, orada çalıştı diyeceğiz sevgili dostlar. İşte bağlaçta past 1'i, past 1'e bu şekilde bağlıyoruz. Peki buradaki had'ler nedir? Bunun için de kütüphane serisinin ilgini gününü artık 43 mü 44 mü 45 mi bilmiyorum nerelerde. Buranın neredeyse iki katında, oradan açıp izlemeni istiyorum. Bir past perfect mantığı var. Orada çok daha detaylı gireceğim. Hemen oraya git, burayı bul. Oradan daha detaylı çalışmanı istiyorum. Pekala. Bu bölüm için bu kadar. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Since, ever since, from the moment ve since then'le kaç tane cümle var? 10 tane cümle var. Bunları da analiz edeceğiz. Bu bölümü bitireceğiz. Sonra neye geçiyoruz? Past time'ın ikinci tense'i past continuous'a merhaba diyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, birazdan beraberiz.